Bediüzzaman Said Nursi Münazarat'ta şöyle der: Hamiyet ayrı, iş ayrıdır. Fakat iş ve sanat başka olduğu için fâsık bir adam güzel çobanlık edebilir. Ayyaş bir adam, ayyaş olmadığı vakitte iyi saat yapabilir. Yani mesele şahsın dindarlık derecesi değil, o işi yapabilme ehliyetidir. Bu yaklaşım Nisa Suresi 58. Ayetin toplumsal bir tefsiridir. Allah size emanetleri ehline vermenizi emreder. Emanet makamdır, görevdir, sorumluluktur. Ehliyet ise bilgi, tecrübe ve icra kabiliyetidir. Peygamber Efendimiz aleyhissalâtü vesselâm, Hazreti Amr bin Âs ve Hazreti Halid bin Velid'i askeri kabiliyetleri sebebiyle kumandan tayin etmiştir. Mekke fethedildiğinde ise Kâbe'nin anahtarını daha önce o görevi yapan gayrimüslim olan Osman bin Talha'ya geri vermiştir. Çünkü fazilet ayrı, vazife ayrıdır. Sonuç olarak ilahi emir açıktır. Vazife ehline verildiğinde adalet gerçekleşir, toplum düzen bulur. Liyakat ihmal edildiğinde ise emanet zedelenir ve sosyal yapı zarar görür.